Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar yine. P U B G Mobile oynayamayacağız çünkü daha hesap açamadım. Dün işlerim çok yoğundu arkadaşlar. Bir sürü ödevim vardı. Onları yapıyordum. Bugün Brawl Stars oynayalım arkadaşlar. Yarın P U B G Mobile oynayacağız. Takımdayım arkadaşlar. Takım. Videodayım. İkisi birden yazmaya başladı arkadaşlar. Tamam. Eymen Pro yazıyor. Hadi Eymen Pro. Demek istediği dediğiniz Surge ve Leon lan Brawl Pass kartlarından ne diyorsun Eymen? Arkadaşlar bakın kolye çıktı M noktaya. Ücretsiz kutumuz var. Bismillah, inşallah karakter çıkmadı. dokuz yüz liram oldu arkadaşlar. Tamam, ne alaka? Galede tüccar. Bugün ne görevim var? Şu beş maçı yapmam lazım arkadaşlar. Hadi Eymen Pro. Evet arkadaşlar, başladık. Gazamız mübarek olsun. Hadi bismillah. Tara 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 tara. Nani bana mı çalışıyorsun Nani? Nani. Nani. Annem geliyor. <laughs> Arkadaşlar bugünlük bir maç çekeceğim. Çünkü ödevlerim var. Annem kızıyor. <laughs> Oyun kasıyor. Aa, öldüm. Evet arkadaşlar. Evet. Hadi. Maç bitti ya. Of.
Arkadaşlar. Aa, iki tane kutum vardı benim, doğru. Ya bir tane kutum var arkadaşlar. Büyük kutu, bismillah. Çıkmadı. Şu elması da alalım. Kaç? dokuz yüz yetmiş bir liram oldu. Gitmem gerek. Sonra görüşürüz. Nani beni gıcık ediyor. <laughs> Beni de. Ne yapalım? Ar- arkadaşlar görüşürüz.